Bugün XM'in bonus sistemini test ettim. Hem de gerçek parayla. İşte sonuçlar. Profilimdeki linkten hızlı bir şekilde XM platformuna üye olabilirsiniz. Şimdi ben hesabıma giriş yaptım ve size birebir göstereceğim. XM'in yatırdığınız kadar bonus kampanyasının içerisinde 50 dolarlık bir depozit işlemi yaptım ve işlem onaylanır onaylanmaz XM aynı miktarda, yani 50 dolarlık bir bonus ekledi. Yani alım gücüm 100 dolara çıktı. Bu bonus sadece ek bir bakiye değil, aynı zamanda bir güvenlik alanı. Piyasa terse döndüğünde bonus silinmiyor, stop seviyesini geciktiriyor ve pozisyona toparlanma şansı veriyor. Ve XM'in sunduğu 1000 kaldıraç ile risk yönetimini doğru yapan kişiler 50 dolarlık bir yatırımlarını 50 bin dolarlık bir işlem gücü haline getirebiliyor. Yeni yüz gerçekten çok hızlı. Tek uygulamadan hem fonlamalara hem para çekme, işlem açma hem de veri analizleri kısmını takip edebiliyorsunuz. XM zaten 15 yıldır global bir broker. Birçok uluslararası regülasyondan geçmiş ve işlemlerin %98'i anında gerçekleşiyor. Hesap açmak isterseniz link biyografimde. Zaten videoda depozit ve bonus süreçlerini gösterdim. Aynı şekilde deneyebilirsiniz.